Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Leyla dizisi, Türk televizyon dizileri arasında dikkat çeken ve izleyicileri ekran başına kilitleyen bir yapım olmayı başarmıştır. otuz yedinci bölümüyle dizi, izleyicileri heyecan dolu bir yolculuğa çıkarıyor. Bu bölümde, karakterlerin içsel çatışmaları ve karmaşık ilişkileri ön plana çıkarken, sürükleyici bir hikaye ile karşılaşacağız. Dizinin bu bölümünde, Yıldız Köşkü'nde gerçekleşen duygusal veda sonrasında ana karakterler Leyla, Nur ve Mali, ihtişamlı Köroğlu Yalısı'nda yeniden bir araya gelirler. Burada izleyicileri yeni bir ortam bekliyor. Köroğlu Yalısı, yalnızca görkemi ile değil, aynı zamanda dinamik karakter yapılarıyla da dikkat çekiyor. Bu mekanda, Nur'un yeni bir kimlik ve planla aileye kahya yardımcısı olarak sızması, dizinin gizemli ve entrika dolu atmosferini pekiştiriyor. Nur karakteri, izleyicilere hem merak uyandıran hem de empatinin ön plana çıktığı bir figür olarak sunuluyor. Onun geçmişi ve gerçek niyetinin gizli kalması, Köroğlu ailesi içinde sürükleyici bir gerilim yaratıyor. Nur, ailenin bireylerini tanımaya çalışırken, kendi sırlarını da koruma çabasına giriyor. Bu durum, Leyla ve Mali'nin üzerindeki baskının giderek artmasına yol açıyor ve izleyiciyi heyecanla sonraki sahnelere hazırlıyor. Bölümde Leyla'nın, uçakta karşılaştığı Eren ile olan ilişkisi derinleşiyor. Eren'in güvenliği, Leyla için bir öncelik haline gelirken, bu durum iki karakter arasındaki çatışmayı artırıyor. Ancak, Leyla'nın Eren'in kimliği ve annesi Handan'ın ölümüne dair gerçeği öğrenmesi, onun için sarsıcı bir dönüm noktası oluşturuyor. Bu olay, Leyla'nın karakter gelişiminde büyük bir etki yaratacak ve izleyiciler üzerinde derin bir duygusal etki bırakacak. Sezon finaline yaklaştıkça gerilim tırmanıyor. Ailenin reisi Vedat Köroğlu'nun hayatının tehlikeye girmesi, ailenin dinamiklerini alt üst ediyor. Tüm karakterler, bu krizin patlak vermesiyle birlikte Nur'un üzerindeki baskıyı daha da artırıyor. Nur'un sırrının açığa çıkma tehlikesi, dizinin heyecanını iki katına çıkarıyor ve izleyicilerin merakını artırıyor. Bu, sezon finaline doğru ilerlerken yaşanan gergin anlar arasında izleyicilere bolca sürpriz ve beklenmedik gelişme sunacak. Leyla dizisi, otuz yedinci bölümüyle birlikte izleyicilerine yine heyecan dolu ve sürükleyici bir hikaye sunmayı başarıyor. Karakterler arasındaki gerilim, sırlar ve geçmişle yüzleşme temalarıyla herkesin dikkatini çekiyor. Dizi, izleyicilerin sabırsızlıkla beklediği sezon finaline doğru ilerlerken, Leyla ve diğer karakterlerin yaşadığı zorlu mücadeleler, izleyiciler için unutulmaz anlar haline gelmeye devam ediyor. Bu bölüm, yalnızca bir dizi bölümü değil, aynı zamanda duygusal ve psikolojik derinliği yüksek bir dramın da habercisi niteliğinde. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.